Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en saçma Toros videolarını izleyeceğiz. İlk videomuza başlayalım. Bu ne lan? Bu Toros mu?
Toros.
Ha, Toros. Oğlum araba mobil yani Tofaş da olabilir, bilmiyorum. Ama ben ne güzel. Bu ne lan?
Bentley. Toros.
Vay, açılıyor mu?
Toros.
O ne lan? Açılmıyor mu Toros? Toros'un direksiyonu şaka mı? Aa, o nasıl bakış lan öyle? Toros gibi. Ding.
Toros.
Ne? O ne lan? Onunla şey mi içilir?
Alırsın Toros.
Ya ben Renault çok severim.
12 kişi biniyor.
Clio mu canım? Yok Toros. Gare düzen Toros.
İdare ediyoruz. Alırsın Toros.
Ne oluyor? Alırsın Toros. Ne diyor lan burada?
Alırsın Toros. Üstün başın hep toz.
Alırsın Toros, üstün başın pertoz. Almayalım o zaman. Toros buymuş. Oğlum bu ne lan böyle bir şey? Ban yiyeceksin oğlum, bu ne? Aynı video ve ben
Toros.
Başka video gelsin. Tofaş vs Tofaş lan geç. Geç. Hani araba? Hani araba? Hani araba? Hani araba?
Toros kimseyi
Oğlum arabanın üstü nerede?
yolda bırakmadı.
Camı da yok he.
Parayı bulup köşeyi
<laughs> Arabanın kapısını.
Toros'u müsait bir yerde bırakıp lüks arabalarına
Yeni nesil Toros yakında piyasada. He?
Toros kimse
Oğlum arabanın arkasında kamyonet şeyi var lan.
Toros kimseyi yarı yolda bırakmadı.
Toros kimseyi yarı yolda bırakmadı.
Ama parayı bulup köşeyi dönenler müsait bir yerde bırakıp lüks arabalarına
Ne lan? Oğlum Toros geçer gibi. Altı yüksek tabi. Altı yüksek olduğu için geçiyor. E buraya arazi araç da geçer. Allah. Hangi Renault? Yorum. Bu nasıl Renault? He, Toros lan. Toros oğlum bu. He, bu Renault işte. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl modifiye ya? Tofaş'a daha iyi yakışır. Diyecektim ve Tofaş geldi. Tofaş vs Toros. Hangisini seçersin? Tofaş beğeniyorum. Beğeniyorum. Yorum da atıyorum. Tofaş yazıyorum yoruma da.
Tofaş yazayım bir de. Faş. Ş. Tofaş. Kalp. Parti ve L niye gelmedi? Bir de L yazayım. L. Lan 9 ne alaka durdu? L. Ö mü? L. Attım yoruma bak. Beğendim değil mi? Ha, beğendim. Tamam artık Tofaş kazanacak.
Arkadaşlar, bugün sizinle Toros'un sesini ölçeceğiz.
Bu ne lan?
Bugün sizinle
Anneciğim, o adam
I told you long ago.
Oha, adam hile bulmuş.
I got what they wait.
0.1 saniyede kardeşimi seni çok seviyorum diyeceğim.
Derin her gün bana vuruyor, her gün zorbalık yapıyor. Ben
Ne? Oha.
her gün burada şiddete uğruyorum. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Ne olur videoyu beğenin.
0.1 saniyede kardeşimi seni çok seviyorum diyeceğim.
Derin her gün bana vuruyor.
Bu tarafta havuç var.
Oğlum bu ne oğlum? Toro şeyden arabadan çıktık neler? Bu ne oğlum? He burada bitiyormuş ya lasat. Tofaş vs Toros. Yine mi? Tamam başla lan. Step. Klasik. Toros. Venedik. Oğlum İngilizce yazmayın. Drift. Tabii ki de Tofaş. Tabii Toros. O bir dakika. Tofaş. Tofaş Tofaş. Dış görünüm. Modifiye Tofaş. Tofaş'ı daha iyi modifiye yapılıyor. Yakıt. Toros. Arazi Toros. Popüler Tofaş. Yol tutuşu Tofaş. Ağır kilogram Tofaş. Büyüklük tabii ki de Toros. Tork tof tor tof. Ben konuşamadım. Kazanan Tofaş.
Yorulmuşsun. Fırtına
Oğlum Toroslar niye böyle ya? Bir tane kapısı yok. Çatısı yok. Bunun da. Essela olmuş lan bu. BMW mi? Oğlum BMW nereden geçti? Neyse. Bu ne oğlum? Renault. Plaka görünmedi tabii.
Gel de inanma
Bu ne ya?
He? Oğlum tıra koysanız da gidip tır alın. Allah Allah. Kamyonet alın.
Cansu makyaj
Şu an
Ne alaka lan bu?
Cansu.
Oha bu ne?
Ne oldu? O nazik arabanıza kıyamadınız değil mi?
O bir Toros. O Toros.
Siz geri geri gidin. İzle şimdi
Şarkı. La la la. Bu ne oğlum? Toros'un şarkısı. Bu ne?
İmparatoru. Kepçenin bile geçmediği yollarda sadece bir araba geçer. Fakirin
Allah! Bir araba mı geçer? Oğlum Hüseyin amcam geçer lan bu.
arabası. Toros. Alırsın Toros, olursun horoz.
Horoz mu olalım? Almıyor oğlum. Niye horoz oluyoruz lan biz insanız, tövbe tövbe. Geç oğlum, ne diyor oğlum? Hangi Tofaş hangisi seçerdim?
Esmer Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam.
Toros beğenmiyorum.
Yok bundan sonra size sigara.
Hani Tofaş beğenmiyorumdu lan?
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Oha adamın modifiyesine bak.
Esmer Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara.
Oğlum GTA 5 oynayasım geldi lan benim.
Bir Toros'un varsa kamyona ihtiyacın yoktur.
Kamyona ihtiyacın yok mudur? Lan ben de tam kamyon alın, tır alın falan diyordum. Adam yine başladı.
Toros dışında hiçbir arabaya yük
Ya. Et tıra yükleyebiliriz.
yükleyemezsiniz. Bazen saman taşır, bazen kavun taşır, bazen haral haral pamuk taşır, odun taşır. Toros, alırsın Toros, olursun horoz.
Ya horoz niye oluyoruz biz ya?
Toros kim?
Tövbe tövbe. Ne? Niye böyle bir video var?
Bu adamın bir Honda'sı var. Her şeyi otomatik. Sürekli angırlot. Arabası lüks ama hiç mutlu değil.
Hiç mutlu değilim ya.
Ama bu adamın bir Toros'u var. Hiçbir şeyi otomatik değil ve gayet neşeli. Peki nedir bu mutluluğun sırrı? Çünkü benim bir Toros'um var. Onunla uğraşmak hoşuma
Ne alaka? Hoşuna mı gidiyor?
gidiyor.
Keşke benim de bir Toros'um olsaydı ya.
E al.
Toros, manuel.
Elindeki telefon kadar parası var. Gel şuradan. Oğlum bende yok ki uygulama. Aman aman aman.
Ay kardeş, bu yolun ortasında duvar ne arıyor ya?
He valla, az kalsın araba seni ezip geçiyordu. Son anda kurtuldun.
Şuna bak, kamyon geçti, yolu parçaladı resmen.
Evet ya, şimdi o araba orada.
İnci sen niçin?
Ya iki reklam birlikte olabilir mi ya?
Ne? 1, 2, 3, 4. 4 yok.
Öğretmenime dedim, İshal olmuşum, tuvalete gidebilir miyim?
Dedim. Niye böyle bir şarkı var?
O da dedi ki olmaz, zilin çalmasına 5 dakika var.
Vay be.
Ben de donumu indirip hocanın kafasına sıçtım.
Konuşamıyorum. Ne alakası var? Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Tövbe tövbe. Burada sokakların gitmesi.
Burada sokaklar fazlaca dar.
Kovalar mecburlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım. Buna mecburlar. Neyse git oğlum ya.
Essa que tocar vai explodir no paredão. Tô mandando desse jeito, se liga, pega a visão. Quando essa que tocar vai explodir no paredão. Olha que menina
Oğlum böyle editler benim hoşuma gitmiyor ya.
louca, olha que mulher agressiva, olha que menina louca.
Arkadaki şarkı ne ya? Fıt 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 miname fıt fıt. Oha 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 ne? İlk defa böyle video yapmış. O altı niye gülüyor oğlum? Tövbe tövbe. Eşkıya Eşkıya Hamido Baba Çakır.
Mario, I
Ay can yayınları. Evet, videodayım kardeşim. Videodayım. Harbiden olsun. Mr. Beast. Evinde hep para var. Ya, lan ne oluyor? Niye attınız onu?
Bu emojiyi bulursan lütfen abone ol.
Buldum ama abone olmayacağım. Çünkü aboneliklerde yeni yeni icatlar çıkartılıyor ya. Aha. Oh be, sonunda arabayla ilgili. Ferrari köpeği mi kovalıyor? Önüne geldi. Ne oluyor? Ne? Ne oluyor oğlum? Kur'an-ı Kerim mi? Oğlum bunu edit yapsaydınız ya reklamı yerine şarkıyla. Benimki bunlar. Ne bunlar lan?
Kullandığın emoji.
He, kullanılan emojiler. Kullandığın emojiler. Ha. Bir küfür etme emojisi gördüm. Ölüm emojisi gördüm. Kalpler falan var. Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum? Kim kullanır bunu?
Şey pardon.
Efendim?
Kantine gidelim mi?
Ya ben gelmeyeyim de gitmişken bana su alsana.
Ama ben...
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle arabalarla ilgili videoları istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bye ve bye.